Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun arkadaşlar. Evet, merfuat bahsindeyiz. Failden, fiilden bahsediyoruz. Burada tenazu konumuz var. Ee, şimdi fiil, fail, mef'ul var. Ee, ama öyle bir durum var ki ortada iki fiil var ama bir isim var. O ismin durumu ne olacak? Hangisinin mef'ulü olacak? Böyle bir durum var. Şimdi bundan bahsedecek Musannif Hazretleri. Hemen ibaremize bakalım. Ondan sonra anlatalım. Ka- kağıt kalemlerinizi mutlaka hazır edin. Not alarak dinleyin arkadaşlar bu dersi diyelim. Ama pratik ve net bir şekilde, kısa bir şekilde inşallah bu dersi öğrenmiş olacağız diyelim dersin sonunda. Ve ize tenazea, tenazu ettiği zaman, çekiştiği zaman, niza etmek, kavga etmek, çekişmek. Evet, münaza ettiği zaman, çekiştiği zaman, ne çekiştiği zaman? El fiilani, iki fiil. Nerede çekiştiği zaman? Zahiran, açık bir isimde. Öyle açık isim ki ba'dehuma, kendilerinden sonra olan. Bu iki fiilden sonra olan. İki fiil kendilerinden sonra olan açık bir isimde tenazu ettiğinde, çekiştiğinde ki fakat yekûnü. Bu çekişme, bu tenazu bazen olur. Nerede olur? Fil failiyeti, fail. Mislü darabeni ve ekremeni zeydün, darabeni ve ekremeni zeydün gibi. Ve fil mef'uliyeti ve mef'uliyette olur. Vav atıf fil mef'uliyeti matuf, fil failiyeti matuf aleyh. Yani bu tenazu bazen de mef'ullükte olur. Mislü darabtü ve ekremtü zeyden, darabtü ve ekremtü zeyden gibi. Ve fil failiyeti ve faillikte olur. Vel mef'uliyeti mef'ullükte olur. Ne olduğu halde faillik ve mef'ullük? Muhtelifeyne. E, muhtelif olduğu halde. Muhtelifeyne demek muhtelifeyni fil ameli demektir. Yani iki fiilin gereği farklı olduğu halde. Evet, iki fiilin gereği farklı olduğu halde veya e, daha kısaca muhtelif olarak e, faillik ve mef'ullükte olur diyebiliriz arkadaşlar. E, burası bir ara, yani iki fiil kendilerinden sonra gelen ismi zahirde tenazu ettiği zaman ki fakat yekûnüden eyniye kadar bir ara cümle, cümleydi. E, tenazu ettiği zaman ki bu tenazu bazen faillikte, bazen mef'ullükte hem de mef'ullükte olur. E, ne olur bu iki fiil bir açık isimde tenazu et? Feyahtaru tercih eder, ihtiyar eder. Kim? El Basriyyüne, Basralı alimler neyi e, tercih eder? İhmal sani, ikincisini amel ettirmeyi. Vel küfiyyüne, küfeli alimler de tercih eder neyi? El evvele, birinci fiili amel ettirmeyi.
İkinci fiili e, Küfeliler veya ikinci amili de diyebiliriz. Küfeliler ya da birinci amili tercih ederler. Burayı ayrı anlatalım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar bir anlayalım. Şimdi iki fiil var cümlede. Şuradan örnekten isterseniz gidelim. Darabeni beni dövdü ve ekremeni bana ikram etti. Kim? Zeydün Zeyd. Zeyd beni dövdü ve bana ikram etti. Şimdi iki tane fiilimiz var. Darabe ve ekreme. İki fiilimiz var. Ama cümlede bir tane açık isim var. Zeyd. Bir tane zahir ismi zahir, zahiri isim, açık isim var. O da Zeyd. Ee, ve Zeyd e, badehuma olmuş. Yani bu fiillerden sonra gelmiş. Darabe, ekreme söylenmiş. Daha sonra, sonra Zeyd gelmiş. İşte arkadaşlar burada tenazu var, çekişme var. Darabe diyor ki Zeyd'i ben kendime fail alacağım. Fiil mef'ul, yine ekremeni fiil mefuldür. Ni mefuldür biliyoruz. E, Darabe kendisine onu fail almak istiyor. Ekreme de kendisine onu fail almak istiyor. İki fiil ne yapıyor? Tenazu ediyor, çekişiyor. İkisinin de çünkü faile ihtiyacı var. İşte buna tenazu diyoruz arkadaşlar. Tenazu, iki fiil kendilerinden sonraki ismi zahirde, açık isimde tenazu ettiği zaman demek bu demektir. Şimdi burayı anladık. Burayı, burası cepte. Şimdi iki fiil demiş ama e, İbn Hacib Hazretleri aslında sadece iki fiil değil. Yani şibih fiiller de buraya dahildir. E, ismi fail, ismi mefuller, sıfat-ı müşebbeheler, ismi tafdiller hepsi buraya dahildir arkadaşlar. E, ben parantez içinde bir örnek vereceğim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kema salleyte ve sellemte ve barakte ve terhamte ala İbrahim. Allah'ım sen Efendimiz Muhammed'e salat et, selam et, e, mübarek kıl, işte merhamet e, eyle. E, ala İbrahim. E, örneğinde olduğu gibi arkadaşlar. Yani sen e, İbrahim'e salat ettiğin gibi, selam ettiğin gibi, onu bereket verdiğin gibi, mübarek kıldığın gibi, e, merhamet ettiğin gibi e, Peygamber Efendimiz'e de böyle salat et. Burada bakın bir sürü fiil geldi, bir tane mef'ul geldi, bir sürü fiil, e, bir tane açık isim var. İşte burada da tenazu vardır. Şimdi bu e, örneğe ben girmeyeceğim. Parantezi kapattık. E, bu örneği en son siz zaten anlayacaksınız. E, sadece bir örnek vermiş olduk. Yani e, iki fiil en azıdır. İki fiilden fazla da olabilir. Bu onun örneğiydi. Yani iki fiilden fazla da olabilir cümledeki gelen fiiller. En az ikidir. En azını zikretti. Yine fiilden kasıt sadece fiil değildir. Şibih fiiller de buraya dahildir arkadaşlar. Bunu da bilelim. E, zahiri bir isim olması gerekiyor. Yani çünkü zamirde arkadaşlar tenazu olmaz. Zamirde tenazu olmaz. Mesela Darabtü ve ekramtüke. Darabtü ben dövdüm ve ekramtüke ve ben sana ikram ettim desem. E, burada darabtü fiil fail, ekramtü fiil fail. Kef mef'uldür. Şimdi buradaki ke darabtü'nün mef'ulü mü, ekramtü'nün mef'ulü mü böyle bir tenazu söz konusu değildir. Kef neye bitişiktir? Ekramtü'ye bitişiktir. E, dolayısıyla onun mef'ulüdür. E, dolayısıyla bu zamirlerde arkadaşlar tenazu olmaz. Evet, zamir nedir? Muttasıl olduğu fiilin mamulüdür. Bitiştiği fiilin mamulüdür. Başka bir fiil onda ne yapamaz? Tenazu edemez. Hak talep edemez, değil mi? Çekişemez. Evet. Şimdi kendisinden sonra olacak dedi. Şimdi şu cümleyi arkadaşlar açıklamasını yapıyoruz. Yani daha açıyoruz. Açıyoruz. Bunun şerhi olan e, Molla yani camiden açmış oluyoruz. Yani gablehuma veya işte beynehuma demedi. Ne olacak? İki fiilden sonra gelecek. Arada olsaydı ya da önce olsaydı tenazu olur muydu? Olmazdı arkadaşlar. Yani fiiller önce gelecek. En son isim gelecek. Yani bir cümlede bakacağız. Bütün fiiller gelmiş. En son bir tanecik isim gelmiş. O zaman tenazu vardır. Yoksa bu isim ortada olsaydı ya da başta olsaydı e, tenazu olmazdı. Mesela Zeydün darebe ve ekrame deseydik. Zeydün, Zeyd nedir? Darebe dövdü deseydik. Darabenin tahtındaki hüve ne olurdu? Zeyd'e raci, onun faili haber cümlesi olurdu. Yine ve ekreme ikram etti desek yine ekremenin tahtında hüve Zeyd'e giderdi. Yani burada bir tenazu çekişme yok, sıkıntı yok. E, arada olsaydı da yine darabtü Zeyden ve ekramtü. Darabtü Zeyden, Zeyd'i dövdüm ve ekramtü ve ikram ettim. Şimdi burada iki fiil var, bir isim var. Acaba o Zeyd, e, isim olan Zeyd, darabenin mef'ulü mü, ekremenin mef'ulü mü diye bir durum, tenazu durumu söz konusu değil. Yani hangi fiilden sonra geldiyse onun mef'ulüdür. Darabtü'nün mef'ulüdür. E, burada ekramtü, Zeyd de e, hak talep edemez. Tenazu yapamaz, çekişemez. E, kendisine onu mef'ul almak isteyemez. E, dolayısıyla yani böyle kelimenin ortasında, yani beynehuma olduğu zaman isim iki fiilin ortasında olduğu zaman da bir tenazu durumu söz konusu değildir arkadaşlar. Evet, tenazu nerede oluyormuş? E, demek ki bu cümleye göre e, en az iki fiil kendisinden sonra bir isim geldiği zaman, en az iki fiilden sonra bir isim geldiği zaman, iki fiilden fazla da olabilir, yine şu bir fiil de olabilir, sıfat-ı müşebbeh, ismi tafdil gibi. Bunlardan sonra geldiği zaman ne yapar? Bir tenazu durumu söz konusudur. Şimdi üç şekilde olur bu tenazu. Yani bu fiiller ya fail almak isterler o ismi, ya mef'ul almak isterler ya da birisi fail almak ister, birisi de mef'ul almak ister. Aynı ismi birisi fail almak ister, birisi mef'ul almak ister. Bakalım. Darabeni ve ekremeni Zeydün. Zeyd beni dövdü ve bana ikram etti. Darabeni fiil mef'uldür.
Ekremeni fiil mefuldür, faile ihtiyacı vardır. Dolayısıyla her iki fiilimiz de Zeyd'i fail almak için e, tenazu ederler, çekişirler. Burada dolayısıyla tenazu nerede olmuştur? Faillikte olmuştur. Zeyd'i fail alma konusunda bir tenazu vardır. Şimdi diyeceksiniz ki peki ne olacak? Zeyd kimin faili? Şimdi bunu aşağıda öğreneceğiz. Evet. Anlatalım. Evet, daha sonra söyleyelim ne olacağını. Evet, şimdi mef'ullikte olur. Daraptü ben dövdüm ve ekramtü ikram ettim. Kimi Zeyd'en Zeyd'i. Ben Zeyd'i dövdüm ve Zeyd'e ikram ettim. Daraptü fiil faildir, mef'ule ihtiyacı vardır. Ekramtü fiil faildir, mef'ule ihtiyacı vardır. E, ortada bir tane isim var. Mef'ul olmaya aday bir tane adayımız var. Zeyd var. Peki hangisinin mef'ulüdür? İşte iki fiil yani darabe ve ekreme kendilerinden sonraki açık bir isimde yani Zeyd'de tenazu etmişlerdir. Ve bu tenazu mef'ullükte olmuştur. Yani ikisi de Zeyd'i kendisine mef'ul almak ister. Hem faillik hem de e, mef'ullükte olabilir arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Darabeni ve ekramtü Zeyden. Evet, darabeni beni dövdü ve ekramtü ben ikram ettim. Zeyden Zeyd'e. Zeyd beni dövdü ve ben Zeyd'e ikram ettim. Örneğin yazın arkadaşlar, mutlaka yazın yoksa karıştırırsınız. Evet, darabeni fiil mefuldür arkadaşlar. Faile ihtiyacı vardır. Ekramtü fiil faildir. E, mef'ule ihtiyacı vardır. İşte bu e, ihtiyaçlarını giderecek ortada bir tane Zeyd'imiz var. Zahir bir tane ismimiz vardır. Ve burada e, iki fiil tenazu etmişlerdir. Ne hakkında tenazu ediyorlar? Darabe kendisine yani Zeyd'i kendisine fail almakta, failiyette. E, ikinci fiilimiz olan ekreme de mef'ul almakta tenazu etmiştir. Bir ismi yani muhtelifeyni fil amel bu demektir. Ne demiştik toplarken? İki fiilin gereği farklı olduğu zaman yani iki fiilden birinci fiil darabe kendisine fail almak istiyor. Fail olarak onu etkilemek istiyor. Ekreme de mef'ul olarak etkilemek istiyor. Mef'ul almak istiyor. Ona ihtiyacı var çünkü. İşte burada e, tenazu nerede olmuştur? Faillik ve mef'ullükte. Evet, iki fiilin gereği farklı olduğu halde faillik ve mef'ullükte olmuştur. Yine parantez içinde söyleyelim. E, kafanızı karıştırmayın ama şimdi muhtelifeyniden kasıt mesela şu misal dışında kalmıştır bu muhtelifeyni kaydıyla. Mesela darabe ve ekrame Zeydün amran deseydik. Darabe dövdü ve ekrame ikram etti. Kim Zeydün Zeyd, kime amran amra deseydik. Darabe ve ekrame iki fiil, Zeyd ve Amr e, ney mef'ul. Yani ikisi hem Zeyd'i fail almak ister hem Amr'ı mef'ul almak ister. Yani bizim konumuz burada bu değil. Yani bir ismi bir ismi biri fail almak isteyecek, diğeri mef'ul almak isteyecek. Konumuz bu.
Yani muhtelifeyniden kasıt bu arkadaşlar. Burada muhtelif olmamış. Yani bir ismi ikisi de fail almak istiyor, ikisi de mef'ul almak istiyor. Aynı şekilde gelmiş Darabe ve Ekreme Zeydun Amran'da. Ama bizim buradaki örneğimiz arkadaşlar, bu e, parantezi kapattık. O e, örneği anlamanız, yani bilmeniz şart değil ama e, bizim burada bilmemiz gereken örneğimiz nedir? Darabeni ve Ekremtü Zeyden'dir. Evet, birisi fail almak istiyor Zeyd'i, birisi mef'ul almak istiyor. Peki bu durumda ne olacak? Asıl konu bu. Şimdi Basralı alimler, Basralı nahivciler arkadaşlar ikincisini amel ettiriyorlar. Mesela birinci örneğimizden anlatalım. Hepsini anlatmaya da gerek yok. E şimdi Darabeni ve Ekremeni Zeydün'de Basralılar diyorlar ki e, ikinci isim fiile daha yakındır. Yani, ikinci, yani isme yakın olan ikinci fiildir. İsme yakın olan ikinci fiildir. E, dolayısıyla ikinci fiil amel eder. Çünkü ateşe yakın olan ısınır. Böyle bir kodlama yapabiliriz. Ateşe yakın olan ısınır. Dolayısıyla Zeyd'e yakın olan Ekreme'dir. Dolayısıyla Zeyd Ekreme'nin mamulüdür. Evet, ikincisini ikinci fiil amel ettirirler. Yani Ekreme'nin failidir Zeyd derler. Birincisini failini de zamir olarak getirirler. Darebe'nin tahtında mahsuf bir hüve vardır. Darebeni, darebe hüve, yani darebeni hüve ve ekremeni Zeydün demektir diyebiliriz. Basralılar ne derler? İkinci isim fiile, yani isim ikinci fiile daha yakın olduğu için e, madalyonun diğer tarafından baktığımız zaman yani fiil ikinci fiil isme daha yakın olduğu için nedir? İkinci fiil amel eder derler. Küfeliler ise derler ki birinci fiil amel eder. Birinci fiil amel eder çünkü önce birinci fiil gelmiştir. Ee, önce birinci fiil gelmiştir. Ee, yola ilk çıkan maksada ilk vasıl olandır. Ee, maksada ilk ulaşandır. Yani ilk fiil söylendiyse e, ilk amel etmede ona aittir. Onun hakkıdır. Dolayısıyla Zeyd darabenin failidir e, diyorlar. Birinci fiili bu şekilde amel ettiriyorlar Küfeliler. İkinci fiilinki de e, yine mahsüftür diyorlar onlar da. Ve burada arkadaşlar e, tercih ediyorlar. Basralılar ikincisini amel ettiriyorlar. Ateşe yakın olan ısınır. Öyleyse ikinci fiil isme daha yakındır. O amel eder diyorlar. Ama birincisinin de amel etmesini caiz görüyorlar. Yani bu illa da o amel edecek demiyorlar. Bu vacip değil. Sadece tercihleri bu yönde. Küfeliler de aynı şekilde tercih ediyor demek bu demek. Birincisini amel ettirirler ama ikincisi de amel edebilir derler. Ama bu daha güçlü kanaatleri bu yöndedir demektir.
Evet arkadaşlar, burayı anladık. Ee, diğer paragrafı e, bu şuraya kadar devam edecek. Evet, naib fail konusu başlıyor çünkü. Ee, diğer kısmı arkadaşlar bir sonraki derste anlatalım. İnşallah tenazuğa giriş yapmış olduk. Ee, İnşallah burası anlaşılmıştır. Tenazu ne demektir? Ee, nasıl muamele yapmamız gerekir? Cümlede iki fiil var, bir isim var. Nasıl muamele yapmamız gerekir? Basralılar ne diyor? Küfeliler ne diyor? İki büyük dil e, e, lügatçılar yani e, dil uzmanları ne demiş? Böyle demiş. Ne yapmamız gerekiyor? Biz de bunu öğrendik. Cümlemiz, ibaremiz devam ediyor aslında ama onu diğer videoda inşallah anlatalım. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.